Merhaba arkadaşlar, bugün Dynex'e bakacağız. Dynex benim oldukça büyük bir potansiyel gördüğüm proje. Şimdiye kadar Dynex'i çok fazla kez Twitter üzerinden paylaştım ve bugün de Dynex hakkında white paper'dan, yani Dynex'in kendi makalelerinden, kendi metinlerinden oluşturduğum bir yazı vardı. Bunu yayınladım. Bugün bu yazının özetini konuşacağız. Dynex'in ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Dynex'in neden önemli olduğunu anlamaya çalışacağız. Ve Dynex'in neden önümüzdeki bir boğada, yani aslında şu an boğada sayılırız, bu süreçte neden değerlenebileceğini sizlere anlatacağım. İlk olarak başlamamız gereken konu şu nokta arkadaşlar. Dynex Proof of Useful Work kullanıyor. Bu ne demek? Normal P O W projelerinde, yani madencilik olan projelerde madenciler rastgele olan algoritmaları çözmekle yükümlüyken Dynex üzerinde madenciler belli bir probleme yönelik çözümler getiriyor. Bu da ne demek? Buradaki ekran kartlarını ve çipleri Dynex belli bir konu üzerinde, belli bir konuyu çözmek için bu çipleri kullanabiliyor. Bu çipleri tek bir noktaya yönlendirebiliyor. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü bunu A I üzerinde, mimarlık üzerinde, sağlık sistemleri, bilim üzerinde, yapay zeka üzerinde kullanabiliyorsunuz. Önemli olan nokta şu ki yapay zekaları kullanmak için çok fazla miktarda G P U lazım, yani ekran kartı lazım ve bu ekran kartı sağlayan olan, sağlayacak olan, ekran kartını sağlayabilecek olan sistemler oldukça önemli. Dynex de bunlardan birisi olarak karşımıza çıkıyor ve bugün Nvidia ile beraber Nvidia'nın Developer program kısmına katıldılar. Yani Nvidia'nın geliştirici kısmına katıldılar. Dynex şu an bu noktada sağlam adımlarla ilerliyor. Temel anlamıyla Dynex'in yapmak istediği inovasyonu ve bilgisayar gücünü tek bir noktaya toplayabilecek şekilde bir sistem oluşturmak ve bu sistemde nöromorfik çözümler kullanıyorlar. Nöromorfik çözümler çok önemli çünkü nöromorfik çözümler insan beynini taklit edip insan beyni gibi çalışacak ve bu konuda çözümler sağlayabilecek, sonsuz ölçeklendirmeye ulaşabilecek sistemler. Dolayısıyla bu proje aynı Kaspa gibi özgün ve önemli bir proje olabilme ihtimalini taşıyor. Tabii ki proje hakkında belli noktalarda insanların kafasında soru işaretleri var. Bunlar normal. Dolayısıyla onlardan da biraz biraz bahsedeceğiz. Burada önemli olan şeyler aynı zamanda kuantum bilgisayarlarla beraber kuantum çözümlerinin daha da ilerisini nöromorfik çözümlerle getirmeye çalıştıklarını burada da karşılaştırmalı bir şekilde ifade ediyorlar. Burada çok güzel bir internet sitesi bizi karşılıyor. Twitter üzerinde, sosyal mecralar üzerinde, Telegram üzerinde hatırı sayılır bir topluluğu var. Buradan network kısmına girdiğimiz zaman Block Explorer'a girebiliyoruz. Blokların nasıl işlendiğini görebiliyoruz. Şu an için yine burada çalışan, sağlam bir şekilde devam eden bir arayüz bizi karşılıyor. Bugün dört, bu ay dört yüz on bir tane işi Dynex üzerinden çözmüşler. Burada toplamda verilen işler ve ne kadar G P U'nun bu sisteme bağlı olduğu söyleniyor. Ben kanalda önceden arkadaşlar Render'ı inceledim. Render'ın çok önemli bir proje olduğundan bahsettim. Burada Render'ın getirmiş olduğu çözümlerin ekran kartının özellikle Bitcoin yükseldikçe, yapay zeka parladıkça, ekran kartlarına ihtiyaç arttıkça bunların çok fazla ön plana çıkacağını ben günler öncesinden söylemiştim. Yine aynı şekilde bu projede benzer olaylarda çözümler sağlamaya çalışıyor. Bu noktada Dynex güzel geçer bir not alıyor. Bu protokol üzerinde Dynex'in kendi coinleri bu şekilde işlerin ödülü olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda yapay zekanın geliştirilmesi, yapay zekanın eğitilmesi konusunda ekran kartına ihtiyaç var ve bu ekran kartları bakın burada Dynex havuzunda bulunmuş oluyor. Yani bu bir DePin projesi, merkeziyetsiz fiziksel altyapı oluşturan bir proje. Bu noktada çok önemli. DePin önümüzdeki yılın ve bu yılın en önemli trendlerinden bir tanesi olacak. Kanalda da DePin videosu bulunuyor bu arada. Burada bilimsel simülasyonları, DePin işlemlerini, bunların hepsini Dynex üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir hikayeye dayanan bir proje. Yani hikayesi çok sağlam. Dolayısıyla satış alanı güçlü olabilecek bir proje. Temel anlamda Dynex'in kendi bilimsel araştırmaları, belli başlı bilimsel araştırmalardaki referansları da bulunuyor. Bu anlamda güzel bir proje. Bir tek sıkıntı, insanların kafasında olan sıkıntı ekibin anonim olması. Belki de ekip kendini açıklarsa, anonimlikten çıkarsa bu noktada biraz daha güven tazelemiş olacaktır. Benim için bu yatırım yapmamın önünde engel değil. Zaten profilime geldiğiniz zaman bakın burada sabitli tweetlerde ta yirmi altı Aralık'tan beri Dynex biriktirdiğimi, BlockX biriktirdiğimi, Tala biriktirdiğimi, A C T, Kudos, Atom vesaire biriktirdiğimi burada söylüyorum. Ki şu portföy buradan da büyüdü yani neredeyse. Geçen yıla kıyasla portföyümüz yirmi yirmi beş kat büyümüş durumda. Halen büyümeye devam ediyor. Burada bu şekilde güzel projeleri araştırıp sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Dynex'i çok seri bir şekilde anlattım. Çok fazla teknik detay var ama bu kadar teknik detayı inanın siz geliştirici değilseniz bu kadar teknik detaya bizim ihtiyacımız yok. Bizim için önemli olan güzel projeyi doğru yerden alabilmek. Doğru yerden aldıktan sonra zaten piyasa yükseliş eğiliminde olduğu için illaki bir şekilde yükselecektir. Önemli olan aldığımız yer, yani tepelerden ziyade daha destek noktalarından, trend desteklerinden, güvenilir noktalardan alım yapmamız çok önemli. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.